Pascal Nouma, e ben de Begikad T V'deyim dedi ve Begikad T V'deki ilk yayınımız Pascal Nouma'yla.
B K K T V'ye.
Begikad T V.
Wow.
Pascal, birçok Türk Begikad diyemiyor, sen çok rahat söylüyorsun.
<laughs> Ben de, ben de problem de var.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Biraz biraz biraz.
Bu, bu çok iyi.
Evet.
Başkana selam diyelim İlker Bayram'a.
Başkan, adamsın.
Başkana çok teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Ee, Celtic'e geldik. Yayınımızı Celtic'te yapıyoruz. Nasıl, beğendin mi burayı?
Bak gerçekten tabii ki seviyorum çünkü ben N B A spor, basketbol seviyorum. Ve Celtic Boston benim en en sevdiğim takım.
Hmm. Şimdi burada Celtic tabii ben de çok seviyorum.
Evet, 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 evet.
Pascal, burada e, sporla ilgili bir sürü fotoğraflar var.
Evet.
E, Johan Cruyff'un var, işte diğer branşlarda var.
Gördüm, gördüm, evet.
Ben şimdi sahibiyle konuşuyorum.
He?
Bir tane de senin fotoğrafını koysunlar.
Aa, inşallah, inşallah yani inşallah.
Değil mi? Hangi formalı fotoğrafını koysunlar? Beşiktaş tabii ki ya.
Beşiktaş tabii ki.
<laughs>
<laughs> Başka yok yani, başka yok.
Başka yok.
Tabii ki.
Şimdi bak, seninle bir araya geldik. Bu hafta ne konuşulur? Lyon'la oynuyor. Ee, ne olur herkes merak ediyor.
Aa.
Yani Lyon da bu arada iyi oynamaya başladı.
Evet, evet, doğrusun.
Bayağı iyi oynamaya başladı. İyi bir dönemine denk geliyoruz. Ee, şimdi tabii maç Lyon'da, Beşiktaş taraftarı alınmıyor. Ee, ben daha önceki maçta oradaydım. Yani orada Beşiktaş taraftarının pek bir suçu yoktu. Sence Beşiktaş, Lyon Beşiktaş maçı nasıl geçer? Beşiktaş'ın ne yapması gerekir?
Evet.
Fransa Ligi'ni zaten yakından takip ediyor Pascal.
No, Frans, Fransa Ligi tabii ki farklı Türk İş Ligi. Ama evet, herkes tanıyor, tanıyor. Eskiden bir problem de var, Lyon Stadyum'da taraftarlar filan filan. Ama bence de Lyon bilmiyor.
Hmm.
Türkler <laughs> bütün dünyada da var. <laughs> O zaman siz merak etme. Maçta Lyon'da inanılmaz kaç tane Türkler çünkü Lyon'da inanılmaz büyük community, Turkish community.
Evet.
O zaman Beşiktaş taraftar, taraftarlar da var Lyon'da.
Evet.
Sen merak etme baba.
Mutlaka taraftar olur diyorsun.
Evet tabii ki. Bence de bu maç Türkler Lyon, İsviçre'de var. Bütün ülkede var o zaman.
Evet.
Herkes or- orada da gittiler Fransa'da da.
Evet. Valla benim birkaç arkadaşım yurt dışında yaşayan bilet almışlar ama nasıl almışlar?
Evet. Evet.
Ee, tabii kendi kimlikleri var, kendi vatandaşları vatandaşlıkları var demek ki.
Evet, sıkıntı yok.
Alabilir yani, hak, hakkıdır diye. Bence taraftar olacak.
Çünkü bak bir şey söyleyeceğim. Nasıl e, bu maç Türkler Türk iş kimlik yasak olmaz.
Tabii canım.
Olmaz.
Peki Pascal, sen orada olsan gider miydin maça?
Lyon'da mı?
Evet.
Ben gerçekten Lyon...
Yani sana şey diyebilirler mi? Türkleri almıyoruz diye. <laughs> Sen Türkiye'de yaşıyorsun, sen giremezsin diyebilirler mi?
Bak ben her yerde Beşiktaş gidiyor, ben de gitmek istiyorum, istiyor, istiyorum ben, tamam mı?
Evet.
O yüzden Lyon'da inşallah gidebilirim. Ama ben Lyon en sevmediğim takım.
Hmm. Aa niye?
Evet, çünkü ben eskiden ne zaman genç, gençlik, ben Paris Saint-Germain takım. Ve bir tane problem de var çünkü e, bin dokuz yüz doksan falan filan Fransa'da Paris Saint-Germain ve Lyon ilk iki takım sponsor Nike.
Hmm.
Nike, tamam mı? Ve e, tabii ki kıyafetler Nike o zamandı. Çok güzel ama futbol ayakkabı kötü.
Hmm. Kötü ha.
Evet, çünkü yeni futbol şimdi tabii ki ama eskiden bin dokuz yüz doksan beş sadece Amerikan futbol ayakkabı, atletizm, nanani ama futbol yok.
Ha. Yok, futbol yok o zaman.
Okey, o zaman e, Nike e, ayakkabı biraz e, kötü gibi. O zaman biz makyaj yapıyoruz. Adidas ayakkabı ve bant koyuyoruz. <laughs> Ve e, Lyon teknik teknik no, Lyon e, e, genel manager e, şikaye yapıyor Nike, o zaman Paris Saint-Germain bana ceza veriyorlar falan falan.
Anladım.
O kadar. O zaman kötü souvenir, o zaman Lyon şimdi ee, en sevdim.
Ha. O, ondan dolayı.
Evet.
E belki senin ayağın büyüktü. Ayağına göre yapamadı.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Kaç numara giyiyorsun?
kırk, kırk buçuk, beş, no kırk, kırk dört buçuk.
kırk dört buçuk.
Evet evet. kırk beş hadi.
kırk beş denir abi.
Evet evet evet.
Büyükmüş abi bayağı.
Ya ben, ben bir seksen sekiz ben. Boy.
Normal normal. E peki maç e, ne olur? Saha içine inecek olursak.
Ne olur ne olur ben...
Beşiktaş Lyon'u eleyebilir mi?
Bak abi bence de bu sezon Beşiktaş Türk İş Ligi iyi başladı. Lyon aynen öyle. Ve e, bence de Lyon ve Beşiktaş aynen takım gibi çünkü gençler de var.
Hmm.
Grup genç, atmosfer güzel, teknik direktör iyi, iyi futbolcu Beşiktaş'ta var, Lyon ve Beşiktaş'ta var.
Evet.
Lyon bu sene bence de ilk tüm maç oynuyorlar, gol atıyorlar.
Evet.
Beşiktaş aynen. O zaman bilmiyorum skor ne, skor ne ama inşallah gol.
Evet.
Çünkü Lacazette, herkes biliyor Lacazette Lyon'da. En iyi forvet Fransa'da, eskiden Arsenal.
Ama Beşiktaş'ta da Immobile var.
Evet tabii ki, tabii ki Immobile. Ama biliyor musun Immobile şimdi yeni geldi.
Evet.
O zaman Lacazette başlıyor futbol, Lyon takım.
Doğru.
Sonra bütün kariyer Lyon, sonra İngiltere gitti Arsenal, sonra döndü Lyon. O zaman otomatizm falan biliyor, tamam mı?
İngiltere
Ama tabii ki biz Immobile de var. O zaman inşallah Immobile. Penaltı yok, gol. Evet. Ha?
<laughs> artık penaltı atma direkt.
Evet, penaltı artık değil yani.
Ama Semih'le birlikte oynayınca daha etkili oluyor değil mi Immobile?
Baba, bence de bu takım bu sene inanılmaz nasıl, çünkü teknik direktör yeni geldi.
Hmm.
Van Bronckhorst iyi iş yapıyor. Ve e, Bence de geçen sene kötü sene. Tamam mı?
Evet, geçen sene çok kötüydü.
Ve e, bence geçen sene futbolcu bilmiyorum kaç tane gidiyor.
Evet, bayağı gitti.
Kira falan falan. Evet, o zaman
Yani sonuçta yeni bir takım kuruldu değil mi?
evet yeni bir takım yeni, evet ama iyi iyi atmosfer yapıyor ve e, bence de bütün futbolcular bu sene Beşiktaş için ve teknik direktör için iyi performans yapıyorlar.
Ve zaman lazım. Peki Immobile mi yoksa futbol oynandığı dönemdeki Pascal mı? Sen hoca olsan tek bir tane hakkın var. Immobile mi alırsın, Pascal'ı mı alırsın oyuna?
Ee, gerçekten ben e, Abu Bakar. <laughs>
<laughs> Ama iyi, iyi Abubakar.
Abu Bakar. İyi Abu Bakar, iyi Abu Bakar, Abu, Abu Bakar.
İyi bak. Son Abubakar değil.
Evet biliyorum ama Abu Bakar e, bence de çünkü nasıl ben ben Pascal Nouma konuşuyor, Pascal Nouma performans.
Hmm. Evet.
İm, im, no, öyle değil.
Söyleyemem ben.
Evet, sevmiyorum. O zaman Immobile ve e, Abu Bakar ikisi de Beşik, ikisi de Beşiktaş o zaman en büyük Beşiktaş o kadar yani.
Evet. İkisi aynı anda oynatırım diyorsun.
Evet, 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 evet.
Ama
Bir tane ve bir tane no. Hepsi güzel.
sen şimdi maçlara geliyorsun Pascal.
Evet.
Ee, bizim Begikad'ın localarında da seyrediyorsun.
Hı.
Mustafa Hekimoğlu'nu seyrettin, Semih'i seyrettin. Şimdi Mustafa Hekimoğlu daha çok böyle hani sizin tarzınızdaki santraforlara benziyor.
Hı.
Hani pivot santraforlar derler ya. Mustafa Hekimoğlu'nun geleceğini nasıl görüyorsun? Yani e, nasıl özellikler var? İyi bir golcü müdür? Yani mutlaka e, hoca oynattığına göre geleceği vardır ama sen nasıl değerlendirirsin? Bir santrafor olarak soruyorum.
Bak bence de en önemli ne zaman bir tane futbolcu fark etmez forvet, orta falan filan. Bence de en zor e, pozisyon kaleci ve forvet.
Kaleci ve forvet değil mi?
Evet. Çünkü ikinci şans kaleci yok. Gol gol, tamam mı?
Evet. Gol gol.
Ama forvet fark etmez, bir tane maç da var. Beş pozisyon sadece iki tane gol atıyorsun.
Evet.
Eh güzel. Tamam mı? O yüzden ne zaman benim zamanı maç önce soyunma odasındayız. Tamam mı?
Evet.
Ben dedim bütün futbolcular çünkü herkes biliyor Türkiye'de bütün maç önemli ama derbiler daha önemli. O zaman küçük maç değil. Biz Beşiktaşlıyız.
Evet.
Bu forma şanslıyız, tamam mı?
Evet.
Çünkü ne zaman Beşiktaş forma giyiyoruz, on sene sonra ne zaman kariyer bitti, o zaman düşünüyor az. Hmm.
<laughs> Bant bant.
Nasıl dedim. Nasıl önemli? Nasıl ben de şimdi e, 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 giymek istiyorum. O zaman bütün maç, bütün dakika, fark etmez beş dakika, bir dakika, doksan dakika. En önemli Her şey veriyor.
Evet.
Her şey, her şey, her şey. Çünkü sonra ne zaman her şey bitti, sonra diyor neden böyle yapmadım? Neden böyle yapmadım? Ben de evet tabii ki bak şimdi biz Beşiktaş bizim kan, tamam mı?
Ama zamanı geriye alamıyorsun işte. Siyah beyaz akıyor.
Aynen öyle. O zaman ben benim kariyerden kariyer bitmiş, her gün ben dedim Pascal gerizekalısın.
<laughs> Estağfurullah.
Gerizekalısın. Çünkü bak düşünsene bu hareket ben yapmadım. Ben Beşiktaş devam ediyor. Anladın mı?
Evet.
O zaman her gün ben dedim neden Pascal? Neden neden? O zaman tabii ki ben her gün, her saniye, her, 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 her zamanı ben <sighs> nefes ediyorum. Beşiktaş'ı dedim.
Sen çok derbi oynadın. Türkiye'de derbiler çok önemli.
Evet, evet.
Lyon maçı sonrası derbi Galatasaray. Galatasaray'ın sahasında. E, biliyorsun ki Pascal beş tane e, beş sıfır yendi Beşiktaş Galatasaray'ı. Sezonun ilk maçı e, kupa maçıydı.
Evet.
E, mutlaka ve mutlaka Galatasaray bunun intikamını almak için e, farklı motive olacaktır ama sence derbi nasıl olur?
Tabii ki.
Nasıl geçer? Beşiktaş o derbi alırsa
Baba, bak benim ilk ilk lig futbolda Fransız. O zaman Fransız'da Paris Saint-Germain Marseille. Marsilya'da var derbi, tamam mı?
evet.
O zaman o zaman da ben ne zaman ben genç ben bakıyorum o derbi Fransa'da inanılmaz. Atmosfer önemli falan falan.
Hazırlanıyorsun.
Aynen öyle. Ama ne zaman iki bin ben geldim Türkiye'de. Ben ilk defa ben derbi <laughs> Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Galatasaray falan. Paris Saint-Germain Marseille yürü. <laughs> Yürü bebek, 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 bebek gibi, tamam mı?
Asıl derbiler burada değil mi? <laughs> Bebek gibi.
Ana baba bak benim tüm
<laughs> Tüyler diken diken.
Evet evet evet. Çünkü no no derbi Beşiktaş, Turkish derbi. Wow wow wow.
Çok farklı.
Ben, ben öyle diyorum. Benim babam, kardeşlerim başka takım. <laughs> Özür dilerim. Anladın mı? Fark etmez. Ama a, maç önce bütün derbiler koridorsun biliyor musun? Maç şimdi iki bin yirmi dört maç önce onlar müzik, telefon, başka selam haber kanka.
Evet. Evet.
Ben yasak bu, yasak.
Hepsi yasaklı.
Evet ben de yasak çünkü ben bence de bu maç sadece Türkiye yok.
Evet.
Dünyada Türkler, Türkler Avrupa'dan, Amerika'dan bekliyor ve izliyor.
Dünyada. Bekliyorlar tabii.
O zaman nasıl Amerika maç önce olmaz. <laughs> Ben savaş. Savaş. Selam maçtan sonra. Önce yok. Önce yok. Önce en önemli derbi maç. Maç bitiyor. Heh, selam.
Ondan sonra.
Evet tabii ki. Çünkü bu maç aynen Bilmiyorum.
Yani sen diyorsun şimdiki derbiler eski derbiler gibi değil diyorsun.
N B A final. Olmaz. Bu şimdi bebek bebek şimdi ya.
Eski daha eskisi daha iyiydi. Şimdi doğru söylüyorsun. Çünkü çok böyle hazırlanırdı. Herkes iki hafta öncesinden hazırlanırdı. Ben de hatırlıyorum. Şimdiki derbilerle o derbiler arasında çok fark var. Ee, şimdi dediğin gibi bazı oyuncular ya çok şey değişti. Mesela sen futbolcunun döneminde sen moda yakından takip ederdin. Ben şimdi futbolcuların giydiklerine bakıyorum. Çok kötü giyiniyorlar sanki.
Bence de bak baba hatırlıyor musun?
Çok şey değişti abi.
Evet tabii ki çok şey. Evet taraftarlar değişti.
Taraftar da değişti.
Tabii ki çünkü yirmi dört yıl önce baba ben kaç iki binde evet kaç maçtan sonra Beşiktaş tesisleri maç kötü oynuyoruz ve taraftar dört bin geliyor bıçaklar falan bizim tamam mı böyle normal maç derbi daha fazla.
Evet. Evet.
Şimdi bitti yani. Çünkü norm, bak düşünsene maç önce ne zaman sen biliyorsun taraftarlar iyi performans yapıyorsun. Rahatsın. Kötü maçtan sonra onlar sana bekliyor. Maçtan sonra hemen her şey veriyorsun. Çünkü korkuyor. Anladın mı?
Doğru.
Evet, yani şimdi fark etmez. Onlar derbi, derbi maç, o normal maç. Maçtan sonra kaybettiği zaman, kaybettiği ve sıfır sıfır bir bir falan. Ondan sonra maçtan sonra restorana gidiyorlar, yemek. İskam, es, evet rahat.
Rahatlar.
Eski, eskiden öyle değil. Eskiden hemen tesisleri senin araba belki şansla çıkıyorsun. <laughs> Eve gidiyorsun. O zaman tesisleri gece bırakıyorsun çünkü onlar sana bekliyor dışarıda.
Bekliyorlar tabii.
Tabii ki. Şimdi, şimdi evet Fulya.
Sen Fulya'daydın. Yani o zaman Fulya.
Fulya.
Şimdi şehrin dışı.
Evet. Şimdi Nev, Nevzat Demir çok rahat.
Rahatlar. Diğer takımlar için de geçerli o.
Evet, evet ama Fulya hatırlıyor musun?
Fulya'yı bilmez miyim ben?
Oh, <laughs> merkez.
Ben Fulya'da çok idman seyrettim.
Evet, ekmezler ve security yok yani.
Tam merkezde.
<laughs> Doğru değil mi? Evet, şimdi Nevzat Demir çok uzak ve security falan.
Doğru doğru. Var.
Eskiden sen yatakta aynen taraftara anına küfür ediyorlar burası. <laughs> Burası.
Duyuyorsun değil mi?
Evet tabii ki. Böyle.
<laughs>
<laughs> Evet o zaman her şey değiştirdi ya. Eskiden daha iyi.
Ama İnönü Stadı dönemi daha iyiydi değil mi? Şimdi tamam stat güzel ama tribünler.
Ta, ta stad güzel ama no, İnönü İnönü.
Şimdi kara duvar olursa eğer Hasan Arat söylüyor eski İnönü havasına gelsin diye kara duvar olursa daha iyi olacak.
Hmm. Devam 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 baba. İki gün önce biz Mersin'e gittik ve evet, evet D J performans ve bir tane hani, ben baktığım zaman çok kalabalık bir tane adam genç resim de var.
Evet Mersin dediniz.
Benim resim böyle burası İnönü.
Evet.
Ha, onu nereden bulmuş ya?
Evet, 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 evet. Ne bileyim ya.
Ha, o fotoğrafı hatırladım.
Evet, evet, internet, tünel, tünel, aynen öyle.
Tünelden, tünelden çıkarken tamam.
Ama düşünsene D J performans bir tane genç bu resim ben dedi. İnanılmaz yani.
Ama güzel resimdi o. Güzel fotoğraftı.
Evet, tabii ki o zaman İnönü, İnönü yani.
Tabii canım, ben ben de o koridorları çok dolaştım.
Evet. Evet.
Ee, ben Ünlü'de hatta konserleri bile hatırlıyorum. Ve konserleri bile gittim.
Konser, evet, evet.
Metallica gelmişti doksan.
Metallica, evet. Ha, Münevver Metallica, ha?
<laughs>
Ha?
Kim Metallica seviyor?
Biliyorum. Münevver.
Oo, Metallica'yı Türkiye'ye ben getirdim Münevver.
Münevver.
<laughs> doksan üç yılında.
Kaç sene oldu? İki, dokuz.
Yani az bile sırası falan bekliyor. Oradaki bütün konser
Tabii canım ya.
Kaç sene oldu ya?
aşk olsun.
doksan üç yılında konser verdiler burada o zaman.
Sen kaç yaşında o zaman?
Ben o zaman yirmili yaşlarda falandı.
yirmi.
yirmi.
Oha. Evet.
Guns N' Roses o gelmişti.
Guns N' Roses, ey Allah.
Bir de o dönem bir sürü konser var. Hepsi Madonna, Sting, hepsi.
Tabii. Michael Jackson.
No.
Hepsi gelmişti. Şimdi gelmiyor kimse.
Evet, evet, tabii ki maalesef.
Şimdi sen D J'lik yapıyorsun.
<laughs> Bütün sezon komple.
<laughs> Sen ama bir gün statta D J'lik yapabilirsin.
Evet, İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, evet.
Tabii eskiden statta oynuyordu. Şimdi D J'lik de yapabilirsin.
Hem Münevver, organizasyon yapabilirsin.
Organizasyon olursa.
Evet.
Olur tabii.
Burayı beğendin.
Evet. Evet, ben düşünsene.
Güzel. Ama bir gün de statta yaparız Pascal ya.
Ben de istiyorum tabii ki.
Bayağı konuşuruz. Bir gün de statta yaparız inşallah.
Okey, tamam. Tamam, tamam.
Tabii ben hocayı de, sen girmiştin başında, hocadan biraz bahsettin. Hoca birkaç maçta çok eleştirildi ama e, hocayla takımın arası çok iyiymiş. Yani futbolcular hocayı çok seviyor.
Hı.
O ilişkileri iyi kuruyor. Çünkü biliyorsun futbolcu hocayı sevdi mi o hocalar genelde başarılı oluyor.
Hı.
Sen e, Van Bronckhorst'un e, genelde Hollandalı hocalar da Türkiye'de sıkıntılar yaşıyor ama bence onların suçu değil, bizim suçumuz. Yani bizim, <laughs> bizim futbol kültürümüzle ilgili.
Hı.
Sen Van Bronckhorst'u nasıl buluyorsun? Ee, geleceğini nasıl görüyorsun Beşiktaş'ta? Biraz böyle çok sevilen bir hoca takımda.
Bak tabii ki Van Bronckhorst çok inanılmaz. Çünkü inanılmaz bir şey. Çünkü önce Van Bronckhorst imza, no, belki yeni imza Van Bronckhorst yaptı, tamam, Beşiktaş teknik direktör.
Evet.
Benim menajer ve ben biz e, Hollanda'ya gittik. Bir tane Beşiktaş organizasyon. Ve kim var orada? Sadece Türk var Beşiktaş'a ve bir tane kadın, bir tane kadın ve bir tane adam Filipin gibi, tamam, benziyor. Ben öyle, o zaman onlar çok sakin çünkü belediye başkanı, Türk, e, Amsterdam geldi falan filan. Ve sonra bana diyor, Pascal biliyor musun bu, bu adam, bu, bu kadın ve adam kim? Ben dedim no. Van, Van Bronckhorst babası ve annesi.
Aa, başta tamam tamam baştaydı.
Evet, evet, evet. O zaman ben selam verdim. İnanılmaz. Nasıl e, kibar, sempatik falan filan.
Hmm.
Ve e, bence de Van Bronckhorst yabancı teknik direktör geldi Türk Beşiktaş takım. Bence de e, En popüler.
Değil mi?
Evet, en sevdiğim bence de. Çünkü adam iş biliyor. Büyük kulüp, eskiden futbolcu oynuyor. Hollanda milli takım, Barcelona falan filan. Futbol biliyor o zaman.
Evet tabii canım.
Ve bu adam çok gizli değil ama normal. O zaman aynen Fenerbahçe teknik direktör kim? Unuttum.
Mourinho.
Mourinho o zaman Mourinho tamam her yerde ama Van Bronckhorst sadece Beşiktaş tarafı, Beşiktaş'taki gazete gazete konuşuyorlar ama Van Bronckhorst hayat değil.
Hmm.
O zaman çok iyi bence de.
Şu an Van Bronckhorst Mourinho'dan daha başarılı diyebiliriz değil mi?
Evet tabii ki. E, tabii ki tabii ki.
Ama Mourinho kötü hoca değil tabii de.
No, kötü hoca değil.
Bugünü konuşuyoruz.
Evet tabii ki çünkü en son performans dün e, Samsun'da Fenerbahçe maalesef iki sıfır mı?
Evet. Evet.
Sonra iki bir, iki iki son, son dakika.
iki iki.
O zaman tabii ki e, bütün gazeteler ve televizyon sen o iş biliyorsun tabii ki <laughs> ne zaman her şeyi her şey, iyi konuşuyorlar ama ama o iş böyle yani gazeteci öyle yani.
Sen niye yorumcu olmadın? Futbol yorumcusu.
<laughs> Sen, sen, sen bana tanıyor. O zaman ben de <laughs> iyi, iyi performans. İyi konuşuyorum. Kötü performans hemen <laughs> evet.
Kötü konuşurum. Ama ben çok kötü konuşurum diyorsun.
No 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 no. No baba. Sen ve insanlar başka gazeteci falan falan. Nasıl ne zaman bir tane adam iyi performans kötü konuşuyor? İmkansız. O yüzden ne zaman bir şey problem de var konuşuyor.
Tabii canım.
Ama gerçek yani.
Tabii canım.
Yalan değil.
Tabii tabii. Yok yok değil.
Yalan değil çünkü bak evet evet çünkü bak Fenerbahçe geldi.
Gerçeği söylemek önemli.
No, Mourinho geldi. Bilmiyorum Fenerbahçe Ali Koç kaç tane milyon transfer falan filan.
Hmm.
Ama Beşiktaş hemen diyor, büyük transfer Galatasaray, büyük transfer Fenerbahçe o zaman hemen şampiyon.
Tabii.
Beşiktaş çok az. Ama bazen milyon euro futbolcular, en az futbolcular performans belki daha iyi. Aynen Beşiktaş bu sene yani.
Sergen Yalçın nasıl yorumcu?
No, Sergen farklı.
Farklı değil mi?
No, Sergen farklı.
Ya hocalığı zaten biliyoruz ama yorumculuk da
Yorumculuk ve teknik direktör ve futbolcu farklı.
farklı değil mi?
Ben Sergen çok seviyorum. I love Sergen. Ee, çünkü
Çok farklı oyuncu.
çok farklı oyuncu ve bak e, ben Türkiye'nin önce tabii ki ben Paf'taki Paris Saint-Germain ben on üç yaşında on dört yaşında Zinedine Zidane oynadım. on üç yaşında evet.
Oynadın Zidane'la.
on üç yaşında yirmi yaşında Fransız milli takım, tamam mı? Sonra ben Yuri Djorkaeff oynuyor.
Evet.
George Weah oynuyor. David Ginola, Rai, büyük. Tamam mı?
Hepsi iyi oyuncular.
Hepsi milli takım, Brazil kaptan falan falan. Sonra kim geldi? Tabii önce Pele, Maradona, e, Cruyff. Tamam mı? Sonra bana diyor, Pascal senin en iyi futbolcudur. Tüm zaman ben dedim.
Tabii ki Maradona, Cruyff, Zidane, Messi, Ronaldo, Sergen.
Evet.
Ama onlar Fransa Sergen kim? <laughs>
<laughs>
Siz bilmiyorsunuz. Ben <laughs> Sergen on tane en en iyi futbolcu dünya. Tabii ki beş beşinci.
İçinde.
Tabii ki Sergen de var.
Sergen.
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü bu futbolcu bence de Sergen de var. Başka Sergen aynen sonra imkansız.
Pascal, hayatında çok ünlü insanlar oldu tabii.
Hı?
Futbolcu olduğun için, bulunduğun mevkilerden dolayı, bulunduğun konumlardan dolayı da. E, geçenlerde Beşiktaşlı futbolculara sordular. Telefon numaranın telefonundaki en ünlü isim kim diye.
Hı?
Senin telefonundaki en ünlü isim kim? En meşhur isim kim?
Benim telefon mu?
Ee, senin telefon rehberinde.
Aa,
Mesela benim telefonda en ünlü isim benim hanım.
evet. Evet. <laughs>
<laughs>
Evet, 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 evet.
Senin telefonda en ünlü isim kim?
Ee, en ünlüsü kim?
Sana göre en ünlü tabii.
Ee, evet bana göre en ünlüsü. Futbolcu mu? O, e, annem tabii ki.
Ne olursa olsun. <laughs> Anne, anne başka.
Ee, aynen. Evet, anne başka. Ama sonra e, kim de var? Ee, <laughs> benim telefon kimde var? Ee, çok var.
Çok var değil mi?
Evet çok var. Çok var.
Hangi seçemiyorsun?
Ee, no bak iki gün önce sen biliyor musun kim konuştun ben?
Kim?
Pierre van Hooijdonk.
Hooijdonk.
Evet evet Hooijdonk evet. Pierre...
Ne dedi?
No biz bazen konuşuyoruz falan evet evet.
Ha, o da iyi golcüydü.
Yuri, evet Yuri Djorkaeff oynuyor. Ee, telefonda kim?
Evet.
En son Zidane çok eski.
O zaman senin telefondaki en ünlü isim Zidane ya.
Evet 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 Zidane.
Zidane abi.
Evet evet Zidane.
Zidane üzerine çok da iyi hoca.
Tabii, tabii ki.
Gene Real Madrid'e gelir.
<laughs> Sen biliyor musun ne zaman Zidane Juventus bence de.
<laughs>
Ya Juventus, Juventus'ta.
E, Juventus'ta.
Benim çünkü bizim eski benim Paris Saint-Germain eski teknik direktör ne zaman no, benim eski Paris Saint-Germain teknik direktör önce futbolcu Paris Saint-Germain, sonra teknik direktör, sonra Paris Saint-Germain Cannes'a gitti.
Evet.
Cannes teknik direktör Zidane, Pafta kim? Sonra Zidane benim okey ilk maç benim eski teknik direktör Zidane birinci lig oynuyor, tamam mı? O zaman bu teknik direktör Jübile ve Zidane da var. O zaman biz Cannes'da jübile yapıyoruz.
Hmm.
Ve ben tesise ne, soyunma odası ben dedim Zizou lütfen en büyük Beşiktaş yapar mısın? En büyük Beşiktaş yaptı. Ama bu, bu video çok eski, bilmiyorum nerede ama.
Aa, onu bulmamız lazım ya.
Zizou biliyor Beşiktaş. Evet evet.
Güzel video vallahi. Ama doğru söylemiş.
Evet. Doğru tabii ki.
<laughs>
Tabii ki. Ben yalan değilim yani.
Türkiye'de tek büyük Beşiktaşlı.
Evet.
<laughs> Doğru söylüyorsun vallahi. Pascal, çok teşekkür ediyorum. Geldin yayına. Ee, burayı da beğendin.
Evet, teşekkür ederim.
Celtic'teyiz. Ee, Celtic takımını da zaten seviyoruz diyorsun.
Evet. <laughs> B K K T V'deyiz ha.
Hakikaten ben de seviyorum Celtic'i.
Unutma.
Begikad T V'deyiz.
Evet.
Ee, bir dahaki yayını nerede yapalım? Gene burada mı yapalım?
Tabii ne zaman ne, ne zaman istersin baba.
Burayı beğendin mi? Tamam. Sen ne zaman istersen gününü de belirleriz. Efendim bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle Begikad T V'deyiz.
Hadi. Bye bye.
<laughs>